Kore'nin en çok satan cilt bakım markalarından bir tanesi olan Needly markasının bendeki ürünlerini gelin beraber inceleyelim. İlk ürünümüz benim de 1-1,5 aydır rutinlerimde çok severek kullandığım Milk Cleansing Foam olarak geçen markanın temizleme köpüğü. İçerisinde bulunan laurik asitle cilt yüzeyinizde oluşabilecek aknelere karşı savaşırken yulaf özüyle beraber harika bir antioksidan görevi görür ve yulaf özü beraberinde beta glukanla beraber cildinizi yatıştırır ve sakinleştirir. Tüm bunlara ek olarak içeriğinde bulunan gliserin, sodyum PCA ve hyaluronik asitle beraber cildinizin nem bariyerini korur. Bu sayede ürünü cildinizden arındırdıktan sonra bile cildinizde gerginlik veya kuruluk hissiyatı yaşamazsınız. Ürünü ilk kullanmaya başladığımda kokusu bana birazcık garip gelmişti açıkçası. Daha sonradan içerik listesine baktığımda bunun yulaftan kaynaklı olabileceğini düşündüm. Çünkü içerik listesinde kesinlikle parfüm, alkol veya esansiyel yağ bulunmuyor. İkinci ürünüm ise markanın bana bu zamana kadar niye seninle tanışmamışım dedirttiren Cica Child Relief Cream isimli nemlendirici kremi. Ben ürünü o kadar çok sevdim ki görmüş olduğunuz gibi neredeyse bitirmek üzereyim. Gerçekten çok güzel bir ürün. İçeriğinde bulunan Centella asiatica özüyle beraber pantenol, alantoin ve beta glukanla cildinizi harika bir şekilde yatıştırıyor, sakinleştiriyor. Bununla beraber içeriğindeki gliserin, sodyum hyaluronat, hyaluronik asit ve seramidlerle de cilt nem bariyerinizi güçlendirerek cildinizi harika bir şekilde nemlendiriyor ve gün boyunca dolgun ve nemli kalmasını sağlıyor. Özellikle de karma veya yağlı cilde sahipseniz, yeni bir nemlendirici arayışındaysanız kesinlikle bu ürüne fırsat tanımalısınız. Ben gerçekten çok beğendim. Sıradaki ürünümüz ise şu an yüzümün bu şekilde parlamasını sağlayan markanın Vita C Glow Jelly Pad isimli C vitaminli tonik pedi. Alışık olduğumuz tonik pedlerden farklı olarak bu ürünün şekli yuvarlak değil yassı ve oldukça da büyük bir boyutta. Bu sayede yüzünüzde geniş bir yüzey alanını kaplayabiliyor. Aynı zamanda çift taraflı yüzeye sahip. Özellikle düz tarafıyla cildimde bekleterek uygulamaya, ardındansa tırtıklı tarafıyla cildimde gezdirerek hafif bir eksfolyasyon işlemi yapmayı gerçekten çok seviyorum. Ürünün içeriğinde bulunan Punica granatum yani nar özüyle beraber sodyum askorbille cilt yüzeyinizde oluşabilecek lekeleri önlerken cildinizin daha aydınlık gözükmesini sağlar. Niasinamidle beraber buna katkı sağlarken aynı zamanda cilt bariyerinizi güçlendirir. İçeriğinde bulunan gliserin, arginin ve sodyum hyaluronatla beraber cildinizi nemlendirir ve nem bariyerinizi güçlendirir. Tüm bunlara ek olarak ürün içeriğinde bulunan beyaz dut ve mazı bitkisinin yaprağının, Japon düğüm otunun kökünün ve kakadu eriğinin meyve özleriyle cildinizi sakinleştirirken içeriğinde bulunan pantenol ve alantoinle cildinizi yatıştırır ve bariyerinizi güçlendirir. Bu aşamada opsiyonel olarak eğer bir cilt bakım cihazına sahipseniz ürün bir kağıt maske kıvamında sulu olduğu için cilt yüzeyinizde beklettiğiniz süre boyunca cilt bakım cihazınız tarafından yardım alarak Ürünün cildinize daha iyi penetre etmesini sağlayabilirsiniz. Son olarak da markanın en bilindik ve en çok satan ürünlerinden bir tanesi olan Daily Toner Pad isimli tonik pedi. Tıpkı diğer tonik pad'de olduğu gibi bu ürünün de iki yüzeyi birbirinden farklı. Düz olan tarafıyla bekleterek, tırtıklı olan yüzeyiyle ise cildinizde küçük bir soyma işlemi yaparcasına eksfoliasyon sağlayarak uygulayabilirsiniz. Bu ürün içerisinde bulunan BHA olan salisilik asit gözeneklerimiz üzerinde oldukça iyi çalışırken içeriğindeki PHA yani polihidroksasitler ise ince çizgilerin oluşumunu önler. Bununla beraber içeriğinde bulunan sodyum hyaluronat ve gliseril glukozit beraber çalışarak cilt nem bariyerinizi güçlendirir. Ve bunlara ek olarak da içeriğindeki alantoin, çay ağacı yaprağı özüyle beraber Centella asiatica özü cildinizi yatıştırır ve sakinleştirir. Daha önce de belirttiğim gibi ürünün ismi her ne kadar Daily Toner Pad olsa da ben genellikle duştan sonra haftada 2 uygulamayı tercih ediyorum. Özetle bugün sizlere çok severek kullandığım Needly markasının bendeki ürünlerinden bahsetmiş oldum. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur ve buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.